Sevgili arkadaşlar herkese merhabalar. TeamBK'ya ve yeni ofisimize hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz yaklaşık 21 gündür video çekimlerimizi yapamıyorduk. Dolayısıyla aranızda da soranlar oldu. Hocam neredesiniz diye. Dürüst olmak gerekirse kimse sormadı. <laughs> Bak şu güzelliğe bak.
Diyeceksin ki o kadar çok sordular ki sorulara cevap vermekten video çekemedik.
Bu kimin esprisi kardeşim?
Kardeşim espri benim esprim.
Nereden izledin? <laughs>
Cevap vermekten video çekemedik.
Eren'i biliyorsunuz. Eren TeamBK'nın kurucu ortağı. Yani <laughs> ekibin çaycısı değil. <laughs> Sonra hocam ne güzel bir çaycınız var falan demesinler diye bu durumu da belirtmekte fayda var. Sevgili arkadaşlar bahsettiğim üzere 21 gündür video çekemiyorduk. Dolayısıyla artık inşallah video çekimlerimiz durduraksız hemen hemen haftada 3 video olacak şekilde sizlerle olacağız. Bu 21 günlük süre aslına bakarsanız sınav hazırlığı sürecinde hiç de az bir süre değil. Dolayısıyla aranızda artık hocam yetişecek mi, konuları bitirebilir miyiz diye soranlar ciddi anlamda görüyorum ki artmış. Özellikle yorumlarda, Instagram DM'lerinde veya aynı şekilde bizzat bizden danışmanlık alan öğrencilerimiz de bu durumu çok fazla yaşamaya başladık. Dolayısıyla bugünkü videomuzun konusu da tam olarak bu. Bizler konuları en fazla doğru çalışıp çalışmalarımızı disiplinli bir şekilde sürdürebildiğimizde en fazla kaç ayda bitirebiliriz bunu konuşacağız. Ve bitirmek bizler için gerçekten çok önemli mi? Bu detayı da tabii ki konuşmamız gerekiyor. Sevgili arkadaşlar muhtemelen videoya başlamadan şu anda isimler görmeye, kullanıcı isimleri görmeye başladınız. Biliyorsunuz ki bir ay önce sizlere belirttiğimiz üzere incelediğimiz kaynakları, ofisimizde bulunan kaynakları ve YouTube gelirimizin tamamını, şu an aylık izlenmelerimiz hemen hemen 150 bin civarında. Dolayısıyla izlenmelerimizden gelen gelirlerin tamamını ihtiyacı olan ve bizlere abone olan, aynı şekilde Instagram üzerinden bizleri takip eden arkadaşlara elimizde bulunan kitapları, incelediğimiz kaynakları ve aynı şekilde YouTube geliriyle aldığımız kaynakların tamamını gönderiyoruz. Daha önce de böyle bir çekiliş yaptık ve haklı olarak aranızdan hocam kullanıcı isimlerini değiştirip yazanlar olabilir dediniz. Eminim ki aranızda böyle insanlar yoktur. Fakat bunları bizler görebiliyoruz arkadaşlar. Yani kullanıcı ismine baktığımızda bizlere ne kadar yorum yapmış, ne zaman abone olmuş, dolayısıyla o kişiyi rahatlıkla görebiliyoruz. Bu noktada bizlere güvenebilirsiniz. Dolayısıyla bu arkadaşlar bizlere Instagram üzerinden ulaşabilirler. Sosyal medya danışmanımız Eren muhtemelen sizlere yardımcı olacaktır. Şimdi bunları belirttikten sonra artık sorumuza geçebiliriz. Stres yönetimi noktasında sizleri en çok zorlayacak aylara yaklaştık artık. Hatta sizlerden ziyade en çok beni de zorlayan aylar diyebilirim. Çünkü öğrencilerim artık sürekli sormaya başladı. Hocam konularımız yetişecek mi diye. Ben bu durumu şöyle değerlendiriyorum arkadaşlar. Bizler 2022 senesinde YouTube'a online danışmanlık yapabilmek için, öğrencilere yardımcı olabilmek adına 2022 senesinde video çekmeye başlamış bir eğitim danışmanlık şirketiyiz. 2022 senesinde başladığımızda 5 ay vardı. Yani sınava tam olarak 5 ay vardı.
4 ay kala tüm kontenjanımız doldu. Ve öğrencilerimizin hemen hemen %90'ı derece yaparak birinci atamada atandı. Bunlardan 4 tanesi ikinci ve üçüncü atamada atandı. 3 tanesi, dürüst olalım, bunları Instagram'da da paylaştık. Arkadaşlar görürse lütfen üzülmesinler. Atanabilecek puan alamadılar fakat puanlar düştüğü için bölümlerinde onlar da atandılar. Dolayısıyla tüm öğrencilerimiz atandılar. Bu detayı neden verdim? Burası çok önemli. Sevgili arkadaşlar, bu sınavlara doğru çalıştığınız noktada süreçte hem yüksek pratik yapabilir hem de konuları gayet doğru bir şekilde bitirebilirsiniz. Peki benim tavsiyem gerçekten 4-5 ayda başlamak mı? Tabii ki de hayır. Sürekli öğrencilere şunu söylüyorum. Sevgili arkadaşlar, bu sınavda başarılı olmanın formülü yalnızca oturup ders çalışıp yüksek pratik yapmak değil. Bizlerin çok umrunda olmayan, üstelik en çok da zorlandığı nokta süreçte stres yönetimi. Dolayısıyla stres yönetiminin en zor olduğu aylar özellikle 4-5 aylık bölümdür. Benim bu noktada sizlere tavsiyem hep şöyle oluyor. %100 başarılı olmak istiyorsan 1,5 sene önce başlayıp doğru bir şekilde çalışıp kesinlikle derece yapıp atanabilirsin. Bir yıl kala başlarsan yine aynı şekilde gayet derece yapıp atanabilirsin. Bir yıldan sonraki aylarda stres yönetimi sizler için zorlaşacak. Bakın şunu demiyorum. Atanamazsınız demiyorum. Yine doğru çalışırsanız yine muhtemelen atanırsınız. Fakat stres yönetimi artık sizler için de danışmanlık hizmeti alıyorsanız, eğitim danışmanınız için de, dershaneye gidiyorsanız ki hocalar çok fazla dürüst olalım, dershanede bu tür konularla ilgilenmezler. Dershaneye gidiyorsanız yine hocalarınıza bunu söylemeye devam edeceksiniz. O yüzden stres yönetimini yapabilmek, konuları hızlı bir şekilde bitirip bitirdikten sonra yüksek pratik yaparak başarıyı garantileyebilmek adına kesinlikle artık hızlı bir şekilde çalışmalarınıza başlamanız gerekiyor. Yani şunu diyorum. Eğer sizler için asıl mesele konuları bitirmekse evet gayet yeterli bir süreniz var. Fakat ÖSYM için mesele konuları bitirmek mi? Gelin bir de bunu konuşalım. Biliyorsunuz ki 2016 öncesinde sınav sisteminde genelde sorular bilgi ağırlıklı gelirdi. Ve konuları bitiren öğrenci %90 oranında başarılı olurdu ve hatta geçmiş yıllarda KPSS puanlarında genelde yüksek puanlarda ciddi birikmeler olurdu. Bunun temel sebebi de genelde sınavlar bilgi ağırlıklı olduğu için öğrenci 3 ayda çalışıyorsa, 4 ayda çalışıyorsa, 1 senede çalışıyorsa konuları bitirdiyse gayet 85 üzeri 80-85 aralığında özellikle puanlar alabiliyordu. Dolayısıyla ciddi bir birikme olabiliyordu. Fakat artık 2016 itibariyle ÖSYM'nin YKS ve TEOG sistemlerini getirmesinden sonra gördük ki ÖSYM'nin yalnızca bizlerden isteği salt bilgiden ziyade analitik düşünce, yani sizlerin deyimiyle yorum yeteneği, aynı şekilde anlama yeteneği, süre yönetimi kurma noktasında çok etkili. Süre yönetimi ve stres yönetimi istediğini net bir şekilde gördük. Bu sistem 2019 itibariyle KPSS'ye yansıdı.
2022 senesinde uzun paragrafvari tarih coğrafya sorularıyla geldiler ve 2023 senesinde gördük ki eğitim bilimlerinde dahi felsefik anlama yeteneği gerektiren cümlelerle karşımıza geliyorlar. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar, artık bu yeni sınav sistemiyle birlikte muhtemelen videoyu izlerken şunu diyorsundur: ya hocam en şanssız dönemde sınava giriyoruz diye düşünebilirsin. Fakat öyle değil. Birazdan bunu açıklayacağım. Dediğim gibi artık değişen bu sınav sistemiyle birlikte ÖSYM sanki sizlerin çok önemsediği kadar konunun bitmesini önemsemiyor. Yani evet, konunun bitmesi çok önemli fakat asıl mesele artık konuyu bitirdikten sonra sağladığınız süre yönetimi, stres yönetimi ve ciddi anlamda pratik yapıp yaptığınız bu pratikler arasındaki yanlış boş sorularınızı doğru bir şekilde analiz ederek öğrenmenizi de istiyor. O yüzden değerli arkadaşım, eğer sen bugün hocam konular bitecek mi kaygısıyla hareket ediyorsan bence bu kaygıyı bir kenara bırakmalısın. Doğru çalıştığın, seviyeni doğru bir şekilde tespit edip çalışmalarına başladığın noktada kesinlikle konular yetişecek. Hiç problem yok. 4 ay kalsa dahi problem yok. Fakat az önce açıklarım dediğim konuya gelecek olursak konuları bitirmek artık mesele değil. Çünkü geçmiş yıllarda olduğu gibi bir yıl çalışanla 3 ay çalışan arasında fark yok dedirtmiyor ÖSYM. Artık sevgili arkadaşlar, bir yıl çalışanla 3 ay çalışan, 4 ay çalışan arasında ciddi farklılıklar var ve bunları da puanların düşmesinden rahatlıkla görebilirsiniz. Sevgili arkadaşlar, özellikle bahsettiğimiz bu kaygılar, yani yetiştirebilir miyim kaygısı süreçte başımıza ciddi anlamda bela oluyor. Çünkü şöyle düşünmemiz gerekiyor. 10 gün sonra bir savaşımız var. Bizler bu savaşın 9 gününü yetiştirebilir miyim? Başarabilir miyim? Bu savaşı kazanacak mıyım? Kaygılarıyla hareket ettiğimiz için genelde çalışmayı bir kenara itiyoruz. Fakat 10 gün sonraki savaşa ne yaptığını bilerek bir gün oturup seviye tespitini yapıp benim ne kadar mühimmatım var diye düşünüp kalan 9 günü ciddi bir hazırlık içerisinde geçirirsem bu sınavlarda, bu kişisel savaşlarda başarısız olma ihtimalin kesinlikle yok. O yüzden evet, gayet yeterli bir süreniz var, yetiştirebilirsiniz. Fakat konuları bitirmek başarmanız için yeterli değil. Aynı zamanda bahsettiğim üzere süre yönetimini, stres yönetimini, analitik düşünce, aynı şekilde işlem yeteneğinizi geliştirmeniz gerekiyor. Bahsetmiş olduğumuz tüm bu içerikleri video halinde sizlerle paylaşıyoruz. O yüzden aynı şekilde hangi dersin nasıl çalışılacağını, seviye tespitinin nasıl yapıldığını her bir videomuzu açıklama kısmına ekip arkadaşım linkler halinde ekleyecektir. O yüzden o linkler üzerinden ulaşarak gayet seviye tespitinizi yapabilir. Aynı şekilde her bir dersin genel yetenek, genel kültür derslerinin her birinin nasıl çalışmanız gerektiğini rahatlıkla görebilirsiniz. Özellikle başarı hikayesi videoları Bu süreçte ciddi anlamda sizlerin yardımcısı olacak. Şu sorular çok fazla geliyor. Ya hocam öğrencinin puanını, programını anlatmamışsınız. Şimdi bu durumu bir açıklamak istiyorum. Genelde öğrencilerin programlarını paylaşmıyor olmamızın temel sebebi şu. Sevgili arkadaşlar şunu kabul edelim. Bizler Türk milleti olarak genelde %95'lik kitlenin yaptığını yapmaya çalışan ve bu noktada başarısız olduğumuzda da şaşıran insanlarız. Çok gariptir. Dolayısıyla bizler şu an YouTube'da izlenmesi aylık ortalama 150 bin civarında olan bir kanalız ki bu sürekli sağ olun sizler sayesinde artıyor. Fakat bizler bu programı paylaştığımızda videolar 30 bin 40 bin izleniyorsa o 40 bin kişiden abartısı söylüyorum 35 bini muhtemelen o programı ilk başta kendisine uyarlamaya çalışacak. Birebir uygulamaya çalışacak hatta. Uygulayamadığı noktada stres olup sürekli program değiştirecek ve bu ciddi anlamda o insanı yoracak. Dolayısıyla bizlerin bunu yapması sizlerin faydasına olmaz. Bu birincisi. İkincisi, neden puanları söylemiyoruz? Sevgili arkadaşlar, bizlere başarı hikayesi adı altında gelen öğrencilerin tamamı 90 puan üzeri alan öğrenciler. Yani derece yapmış öğrencilerimizi çağırıyoruz fakat o puanları aldıkları için çağırmıyoruz. Dikkat edin, süreçte sizlerin yaşadığı problemleri ciddi anlamda yaşayan öğrencilerimiz geliyor. Mesela Elif'e tarihe benim dediğim gibi çalışmadı. Bunu videoda kendisi de belirtiyor. Örnek veriyorum, matematiği, coğrafyayı, paragrafı, dil bilgisini, diğer tüm dersleri benim dediğim gibi analitik düşünce yeteneğine uygun bir şekilde çalışan Elif'e tarih dersine benim dediğimin tam zıttı olarak, yani ben analitik düşünce, yorum yeteneğinin çok fazla olduğu bir sınavla karşılaşacağımızı, bir tarih dersiyle karşılaşacağımızı söylerken Elif'e daha fazla bilgi ağırlıklı, aynı şekilde Elif'in arkadaşları bu şekilde çıkacağını düşünmüşler. Fakat yanıldılar. Tarih dışındaki diğer tüm dersleri full yapabilmesine rağmen, hemen hemen full yapabilmesine rağmen tarih dersinde %80'ine yakın soruyu yanlış yaptı. Dolayısıyla sizlerin burada puandan, programdan ziyade süreçte kendi yaşadığınız sıkıntılara odaklanmanız gerekiyor. Aynı şekilde örnek veriyorum, mesela Zeynep'i davet ettik. Zeynep 6,5 ayda muazzam bir derece yaptı. Zeynep'le birlikte mesela biz aslında şunu sizlere aktarmak istedik. Zeynep benden önce bir eğitim danışmanıyla çalışmış. Eğitim danışmanı demeyeyim ben buna. Sınavda başarılı olmuş ve koçluk hizmeti yapan bir arkadaşla sınava hazırlanmış. Ve her gün 2 tane 3 tane deneme çözdürüyormuş. Bizimle ilk başladığında deneme çözecek seviyede olmadığını, dolayısıyla aslında bireysel danışmanlığın dershane okul sisteminden farklı olduğunu, örnek veriyorum, dershanelerde, okullarda size bir ay sonra deneme var derler ve öğrencinin seviyesi buna uygun mu, analiz yapabiliyor mu, rutin tekrarları, pratikleri yeterli mi diye bakılmaz. Sadece deneme var denir. Denemeye girersin.
Senin seviyenin vesaire ne olduğunun hiçbir önemi yoktur. Eğitim danışmanlığında temel mantık bireysel ilerleyebilmektir. Örnek veriyorum. Denemeye ihtiyacın varsa deneme çözeriz. Rutin tekrar pratiklere ihtiyacın varsa rutin tekrar pratik yaparız. Zeynep de tam olarak bize geldiğinde deneme çözemezsin dedim şu anda. Ve videoda da belirttiği üzere ciddi anlamda şaşırmıştı. Hocam ben deneme çözüyorum, deneme çözmezsem ne yaparım diyordu. Sordum kaç net yapıyorsun diye. 45 net yapıyorum dedi. Şimdi düşünsene aylardır çalışıyorsun, 45 net yapıyorsun, her gün deneme çözüyorsun ve sorun nerede diye sorduğunda aslında bunun cevabını lisanı haliyle deneme sana söylüyor. Diyor ki sıkıntı beni her gün çözüyor olmanda. Bizler Zeynep'le birlikte 2 ay boyunca hiçbir şekilde deneme çözmedik. Eksiklerini analiz edip yüksek pratik ve rutin tekrarımızı yapıp eksik konularını dinleyip her bir dersin dinamiğine uygun çalıştıktan sonra Zeynep matematikten nefret eden, kalem oynatamayan Zeynep matematikte 15 net yaptı. Bunu videoda belirtiyor. O yüzden sizler için başarı hikayeleri başlığı altında çekilen videolarda alınan puan elbette ki motive eder. Fakat süreçte yaşadığı problemler, özellikle her bir öğrencinin en çok yaşadığı ve öğrencilerin genelinde de yaşanan bir problem varsa genel olarak bu başarı hikayelerinde bunları anlatmaya çalışıyoruz. Özellikle yakın zamanda bu Aralık ayı içerisinde Fatma Nur diye bir öğrencimiz gelecek ve kendisi 90 üzeri yine aynı şekilde puan aldı. Fatma Nur'la birlikte süreçte stres yönetimi anlamında çok zorlandık. Stres yönetimi yeri geldi Fatma'yı çalıştırmadı, yeri geldi benimle inatlaştı. Bazen tartıştığımız oldu. Netice itibariyle dinledi ve atandı. O yüzden sevgili arkadaşlarım başarı hikayesi videoları sizler için çok çok önemli. Fakat bu videolarda sizler için önemli olan kişinin programı değil. Çünkü herkesin seviyesi elbette ki benzer olanlar vardır. Fakat genel olarak farklıdır. Aynı şekilde kaç puan aldığının vesaire bir önemi yok. Sizler için önemli olan kişi atandıysa süreçte yaşadığı sıkıntılar nelerdi? Ben bu sıkıntıları yaşıyor muyum? Bu sıkıntıyı bu arkadaş bu şekilde çözdüyse ben de aynı şekilde bu problemi çözebilirim diyebilirsiniz. İlk başta da belirttiğim üzere 21 gündür video çekemiyoruz. Dolayısıyla 21 gün önce Elife'nin başarı hikayesinde de belirttiğim üzere TeamBK Başarı Merdiveni web sitemizde de bulunuyor. Kendi öğrencilerimizi 7 yıldır bu işi yapan birisi olarak 7000 saatin üzerinde bireysel danışmanlık hizmeti sağlamış bir eğitim danışmanlık şirketi olarak öğrencilerimizi sınava TeamBK Başarı Merdiveni ile hazırlıyoruz. Ve bu başarı merdiveninin her bir seviyesini teker teker bir video serisine dönüştürmeye ve sizlere de aynı şekilde video halinde bu danışmanlık hizmetini sunmak istiyoruz. O yüzden sevgili arkadaşlarım abone olmayı, aynı şekilde Instagram üzerinde paylaştığımız genel kültür sorularından faydalanmak adına Instagram'dan da bizleri takip etmeyi unutmayın. 2024'te birlikte başarmak adına tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. TeamBK ile kalın.